YeniçağTV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Düne dair gelişmeleri konuşacağız. Ekonomideki gelişmeleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkez Bankası'nda iki başkan yardımcısı ve Para Politikaları Kurulu üyesini görevden aldı. Yerine yeni atama yapmasının ardından dolarda tarihi zirveyi gördü efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün aynı zamanda Sayın Kavcıoğlu'yla da bir araya geldi. Olayın ayrıntılarını konuşacağız. Canlı yayın konuğum Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı MuratSururiÖzbülbül. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Evet, dün de yayın yaptık ama dünden bu yana bayağı gelişmeler oldu. Onları da değerlendirelim sizlerle. Öncelikle tabii doların seviyesine ve bu atamaları konuşacağız ama şuna değinmek istiyorum. Evet, dün Sayın Erdoğan'la Sayın Kavcıoğlu bir araya geldi ve bu görüşmenin detayları aslında yok elimizde. Ne konuşuldu bilmiyoruz. Sizden bir yorum alalım. Bu ani bir araya gelmenin nedeni ne olabilir sizce?
Şimdi tabii iki kişi arasındaki konuşmayı ancak kristal küreye bakarak görürüz. Böyle bir kehanet yapalım. Muhtemelen Şahap Kavcıoğlu koltuğunu sallantıda görüyordu. Bu ara faizleri indirmediği için Erdoğan'ın öfkesini çektiğini, işte azledilebileceğini düşünüyordu. Bu ziyarette efendim vallahi de billahi de ben indirecektim. Ama işte bu muhalif üyeler var ya, muhalif üyeler, onlar yüzünden hızlı davranamadık, indiremedik.
Hı hı.
İşte bunları bir görevden alsak, yerine dediğimizi yapacak başka adamları atasak faizleri görün bakın ne güzel indireceğim demiştir. Olsa olsa yani kelime kelime değil ama meal olarak böyledir. Ve bunun üzerine de Erdoğan'ın ve Kavcıoğlu'nun görüşüne muhalif olduğu düşünülen 3 üye görevden alındı. Yerine 2 üye atandı. Herhalde bir tane daha böyle muhalif olmayan ekonomist arıyorlar.
Evet, baktığımızda isimlere bakacak olursak da zaten Merkez Bankası Başkan Yardımcıları Semih Tümen, Uğur Namık Küçük ve Para Politikaları üyesi Abdullah Yavaş görevden alındı. Yerine de başkan yardımcılığına Taha Çakmak getirildi. Yusuf Tuna da PPK üyesi olarak atandı. Para Politikaları Kurulu üyesi olarak isimler bunlar.
Şimdi bir kere önce şunu söyleyeyim, bu tip işler Merkez Bankası bağımsızlığına yapılan çok radikal bir müdahaledir.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın bağımsızlığını berhava eden işlerdir. Bundan sonra Merkez Bankası'nın itibarını kimse ciddiye almaz. Ya ben zaten uzun süredir söylüyordum, yani Şahap Bey'in onun bunun ne dediği önemli değil. Tayyip Bey ne diyor ona bakalım. Kararlar Para Politikaları Kurulu'ndan ya da Merkez Bankası'ndan ya saraydan çıkıyor. Erdoğan'ın da faiz sebep enflasyon sonuçtur diye bir iddiası var. Şimdi Rus mühendisler Çernobil'de bir test yapmışlardı. Test yaparken reaktörü patlatmışlardı. Öyle bu garip testler yaparsanız sonuçları çok vahim ve beklenmedik olabilir.
Hı hı.
Böyle bir noktada böyle faiz sebep enflasyon sonuçtur gibi dünyanın güldüğü bir teoriyi test etmeye kalkarsan bunun bedelini hep beraber ödeyeceğiz.
Evet.
Yani kurlarda rekor görüldü. Bunlar hiçbir şey değil.
Hı hı. Şimdi baktığımızda zaten bu kararla birlikte de TL %19 değer kaybetmiş oldu. Dolar baktığımızda 9.19'a yükseldi. Bir kurları da değerlendirecek olursak yani sonuç olarak nereye gidiyoruz diyebiliriz?
Şimdi orta vadeli programı yeni yapmış, yeni açıklamışlardı. Orada ortalama dolar kuru bu yıl için 8.30 öngörülüyordu. Son çeyrekte ise 8.85, yıl sonu 9.20, 9.15 gibi bir seviye öngörüyorlardı.
Hı hı.
O seviyeye yıl sonu olmadan ulaşmış olduk. Faiz indirimlerine devam ederlerse Kübra Hanım, çift taneyi, dolarda çift taneyi çok kısa sürede görürüz. Yani yapacakları faiz indiriminin boyutuna bağlı olarak kurlar çok hızlı tepki verir. Yani bu şey olarak onu çok hızlı görürüz de onun üstünde ne kadar hızlı gideriz onu zaman gösterecek.
Hı hı. Peki şimdi baktığımızda gözler bir sonraki faiz kararına da çevrildi. Siz bu karardan nasıl bir sonuç çıkacağını düşünüyorsunuz? Tekrar bir indirim gelir mi?
Şimdi bugün yapılanlardan sonra tekrar bir indirim gelmemesi şaşırtıcı olur. İndirim geleceği aşağı yukarı kesinleşmiştir. Ama indirimin boyutunu bilemiyoruz. Hani ya biraz duralım şöyle bir 0.25 puan, 0.50 puan mı indirelim derler. Yoksa 100-200 baz puan mı indirelim derler. Bunu göreceğiz.
Hı hı.
Enflasyonist etkilerine ve kurun seviyesini artık kale almadıklarını düşünüyorum. Yani başka bir rotaya girdiler. Faizleri düşürüp büyümeyi arttırarak işte piyasayı rahatlatmak gibi bir yola girmiş olabileceklerini düşünüyorum. Tabii Türk ekonomisinde maliyetler faizlerden ziyade kurlara bağlıdır. Bunu halkımız çok yüksek enflasyon olarak ödeyecek. Yani TÜİK rakamlarına göre bile %20'nin üzerinde bir enflasyonla yılı kapatabiliriz. ENAG verilerine göre, ki ben ENAG verilerine daha çok itibar ediyorum. Zaten şu anda bile yıllık enflasyon %44.70. Aslında şu gerçeğe de bakarsanız, şimdi doğru kur nedir onu belirleyebilmek için biz hani hep TÜİK rakamlarıyla enflasyona kur arasındaki gelişmeyi şey yapıyoruz, karşılaştırıyoruz.
Hı hı.
Halbuki bunu ENAG verileriyle karşılaştırırsak enflasyonun yarısı kadar artmış kur.
Yani enflasyon %44 küsur artmışsa, kur %20'ler civarında arttıysa daha artacağı çok yol var demektir.
Evet, peki. Şimdi baktığımızda başka bir konu daha biliyorsunuz dünkü gelişmeler arasında yine konuşmuştuk ama ben daha ayrıntılı değinmek istiyorum. Çünkü aslında vatandaşın da kafası karışık bu noktada. Bu dolar bozarken kimlik doğrulama konusunda artık şöyle bir söylenti dolaşıyor. Dolar alan fişleniyor mu acaba? Serbest piyasalara bu kadar müdahale olması da yine bir şekilde TL'nin değer kaybetmesine de neden oluyor. Bu konuyu daha ayrıntılı irdeleyecek olursak neler söyleyeceksiniz?
Yani şimdi piyasada uzun zamandır sermaye kontrolleri konuşuluyor. Çünkü herkes gerçeğin farkında. Piyasadaki doların büyük bir kısmı kaydi dolar. Yani fiili olarak öyle bir dolar yok. İnsanlar da bunu bildikleri için işte bankalardaki dövizlerimize el konur mu? İşte bunlar belli bir kurdan Türk lirasına mı çevrilir?
Evet.
Yoksa zaman içerisinde ufak ufak kullanmamıza mı Yunanistan'da yapıldığı gibi izin verilir? Benzer bir şey yakınlarda İran'da yaşandı. Yani döviz yokken, fiili döviz yokken bankalardaki dövizler bile tereddüt konusu olurken sizin böyle bir kararla piyasayı tedirgin etmeniz son derece anlamsızdır. Son derece beceriksiz bir siyasettir. Yani aklın alacağı bir iş değil.
Hı hı.
Döviz böyle tedirgin bir ortamdayken ya bir gereği yok. Zaten bakın şeydeki bankadaki hesaplarınız, bankadaki paranız, mevduatınız, döviziniz, altınınız bunların hepsi kayıt altında. İşte döviz bürolarından döviz alırken veya döviz satarken, bozdururken belli bir meblağın üzeri de zaten kayıt altında değil. Yani böyle 5 doların, 10 doların, 20 doların hesabına düşüp piyasayı tedirgin edecek böyle işler yapmanın manası olmaz. Bakın eğer kayıt dışı döviz almak, satmak istiyorsanız bunu zaten piyasa yapar.
Hı hı.
Hiç kimseye de sormaz. Bu ülkede Türk parasının kıymetini koruma kanunu varken, döviz bulundurmak yasakken herkes tezgah altından döviz alır, döviz satardı. Müthiş bir döviz kara borsası vardı. Piyasada işlerdi. Siz bu tip kararlarla kara borsayı hortlatırsınız, tezgah altını hortlatırsınız. Yani zaten iyi kötü legalize edilmiş bir sistemi bu şeyin dışına çıkarırsınız. Ya bir anlamı yok. 5 dolar bozduran çocuğun kimliğini alacaksın ne olacak ya da 100 dolar
Hı hı.
alan ev kadının kimliğini alacaksın da ne olacak? Bu işte böyle 50 dolarla 100 dolarla olan işler değil ki. Yani yapabiliyorsan bu Man Adası'nda, ne bileyim Kayman Adaları'nda, orada burada vergi cennetlerinde dolar alıp satanların kimliğini kayıt altına al. Asıl vergi kaçağıysa mesele veya spekülasyonsa oralarda yapılıyor.
Yani döviz almak da satmak da, altın almak da satmak da suç değildir. İsteyen istediği gibi alır, istediği gibi satar. Eğer aldığınız veya sattığınız paranın kaynağı şaibeli ise, yani bu bir rüşvet parası olabilir, işte vergi kaçırdığınız, vergisini vermediğiniz bir para olabilir, bir suç parası olabilir. Onlar da zaten gidip döviz büfesinden döviz almazlar.
Hı hı.
Yani
Altın yatırımcılarına neler söyleyeceksiniz? Baktığımızda dolarla birlikte dün gece altında da ciddi bir yükseliş oldu. Burada işler nasıl yürüyor bu noktada?
şimdi orada bir kere şu açıklığa kavuştu. Fed'in ne yapacağı belli oldu. 2022 ortasına kadar varlık alımlarını sonlandıracak. Yani şey yapacak.
Hı hı.
Yavaş yavaş azaltarak. Ama bakın onlar böyle bir gece yarısı kararnamesiyle yapmıyorlar. Kitlelerin önünde tartışıyorlar. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ya şöyle yaparsan iyi olur, böyle yaparsan iyi olur. Dolayısıyla öngörülebilir bir piyasa yaratıyorlar. Şimdi bizde yapılan bunun tam tersi, bir gece yarısı kararnamesi, sabah uyanıyorsun, bakıyorsun, bir sürü şey değişmiş.
Hı hı.
Bu tip ekonomilerde kimse öngörmez. Şimdi zannediyorum altın yatırımcıları uzun zamandır tedirgindi. İşte Fed'in tutumu değişince altın değer kaybedecek diye.
Hı hı.
Benim o dönemde savunduğum bir tez vardı. Ya diyordum, çok parayı çok hızlı geri çağırırsanız ve dolar çok hızlı değer kazanırsa birçok devlet, şirket ve kişi iflas eder. Bu pandemi sürecinde bir aşırı borçluluk çıktı ortaya. Helikopterle para dağıtıldı. Birçok şirkete, birçok devlete para dağıtıldı. Siz bu parayı hızla değer kazandırırsanız kimse borcunu ödeyemez, zincirleme iflaslar ortaya çıkar. Onun için de merkez bankaları ve hükümetler iflasları engellemek için bir miktar enflasyona göz yumacaklar. Bunu zaman içinde böyle eskilerin tabiriyle uhuletle ve suhuletle halledecekler. Bu da emtia fiyatlarını, altın dahil kıymetli maden fiyatlarını yukarı çekecek demiştim. Zannediyorum bu dediğim konusunda insanlar hemfikir oldular ve altında buna uygun bir tepki veriyor. Yani piyasada 8,5 trilyon dolar para varken altının değer kaybetmesi için bir sebep yok.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. Gün Boyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül canlı yayın konuğumdu. Dolardaki tarihi zirveyi konuştuk. Şimdilik yayınımızı noktalıyoruz. İyi günler, hoşçakalın.